Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Alo yüz yetmiş nasıl aranır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Alo yüz yetmiş aramadan önce, e, Alo yüz yetmiş aramak tamamıyla ücretsiz. İşlemin hızlı olması açısından kimliğinizin yanında bulunması son, son derece önemli. Ee, başvuru oluşturduktan sonra üç iş günü içerisinde tekrar arayarak başvurunuzla ilgili bilgi alabilirsiniz. Başvuru takip numaranızı kimseyle paylaşmayın. Başvuru takibinizi alo yüz yetmiş nokta s g k nokta gov nokta t r'den de yapabilir. Ee, Alo yüz yetmişi arayarak da yine başvurunuzun sonucunu, durumunu öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.